Selamlar, N on bir'den çok güzel iki tane takım aldım. Hadi gelin beraber bunları kombinleyelim. Sizlere yakından bir göstermek istiyorum. Şöyle çizgili bir tane takım aldım. Hem işe giderken hem de günlük hayatta kurtarıcı olacağını düşünüyorum. Kumaşları likralı olduğu için günlük hayatta bayağı bir rahat hissettirecek. Altına Converse'lerin daha güzel olacağını düşündüm. Çanta olarak da bu siyah çantayı takıyorum. Ve kombinimin son hali bu şekilde. İkinci takımımız ise böyle dokulu ve likralı bir kumaş. Çok güzel. Arkadaşlarımla kahve içmeye gittiğim zaman nasıl bir kombin yapardım? Hadi gelin. Rahat ve şık gözüken takımları giymeyi çok seviyorum. Şapka takacağım. New Balance'ları giyeceğim. Mavilerle uyum sağlar. Şöyle minik bir çanta alacağım. Kombinimin son hali bu şekilde. Siz en çok hangi takımı beğendiniz? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.